Bil ki kaza Allah'ın eşyada hükmüdür. Allah'ın eşyada hükmü ise onun eşyada ve eşya ile ilgili olan ilmine dayanır. Bu ilimde eşya kendi nefsinde ne hal üzere sabit olmuşsa, o hale ait bilginin Hakk'a verdiği neticeye bağlıdır. Kadere gelince, bu da eşyanın kendi nefsinde sabit olan hali üzerine Hak tarafından verilen hükmün belirli bir zamana bırakılmasıdır. Şu halde kazanın eşya üzerine hükmü yine eşyayladır. Bu da kader sırrının aynıdır. Bu hakikati bilmek, kalbi olan yahut ilahi öğütlere kulak veren müminlere mahsustur. Çünkü Allah için yeter delil vardır. Hakim, hakikatte meselenin aslına bağlıdır ve meselenin mahiyetine göre gerekli olan hükmü verir. Mahkumsa kendisinde olan istidat ile hakim üzerine hükmeder. Ta ki kendi hakkında bununla hükmetsin. Hakim kim olursa olsun hükmettiği hadisede kendini mahkum kılmış olur. Şu halde bu meseleyi incele ve anla ki kader sırrı ancak zuhurunun şiddetinden dolayı meçhul kaldı ve birçokları tarafından ısrarla arandığı halde anlaşılamadı. Bil ki Allah'ın salat ve selamı üzerlerine olsun. Rasuller, arif velilerden olmaları bakımından değil, ancak Resul olmaları yönünden ümmetlerinin bulunduğu hal ve mertebede bulunurlar. Bu itibarla peygamberlerde peygamberliklerine ait ilimden ancak ümmetlerinin eksiksiz, artıksız muhtaç oldukları kadar bir hisse vardır. Ümmetlerse bir kısmı ötekinden üstün olmak üzere değişik seviyededir. Peygamberler de ümmetlerinin seviyesine göre risalet ilminde bazısı bazısından üstün olur. Bu derece farkı Allah'ın bu rasullerden bazısını bazısı üzerine üstün kıldık. Bakara 253 mealindeki ayetiyle sabittir. Yine rasuller ilim ve hükümden kendi nefisleriyle ilgili olan şeylerde de istidatlarına göre farklıdırlar. Bu fark Allah'ın bu peygamberlerden bazısını bazısı üzerine üstün kıldık. İsra 55 mealindeki ikinci ayetiyle belirttiği farktır. Yüce Allah, halk hakkında da Allah rızık hususunda bazınızı bazınızdan üstün kıldı buyurmuştur. Çünkü rızık da ilim gibi ruhani ve gıda gibi hissidir. Allah rızkı belirttiği miktar üzerine indirir.
Belirli miktarsa Hakk'ın dilediği istihkaktır. Çünkü Allah her şeye yaratılışının hakkını verir. Şu halde Allah her mahluka irade ettiği kadar rızık verir. Allah'ın iradesi ise bildiği ve bu bilgi gereğince ezelde hükmettiği şeye bağlıdır. Bundan önce de dediğimiz gibi Allah bilinen şeyi o şeyin nefsinden Hakk'a verdiği bilgiyle bildi. Tevkit yani eşya hakkındaki hükmün belirli zamana bırakılması malum içindir. Kaza, ilim, irade, meşiyetse kadere bağlıdır. Şu hale göre kader sırrı ilimlerin en yücesidir. Allah onu ancak tam bir marifet mazhar olmasını dilediği kimseye verir. Kader sırrına ermek, bunu anlayana tam bir rahat ve huzur verdiği gibi aynı zamanda elemli azap kaynağı da oldu. Demek ki kader ilmi sahibini bir tezat içinde bıraktı. Bu sebeple Allah nefsini rıza ve gazap sıfatlarıyla vasıflandırdı ve bundan dolayı ilahi isimler karşılıklı ve birbirinin aksi oldu. Böyle olunca mutlak ve mukayyet varlıkta bir hakikat hükmeder ve bu hüküm müteaddi ve gayrimüteaddi olmak üzere umumi olduğu için ondan daha tam, daha kuvvetli ve daha azametli bir şey bulunması mümkün değildir. Nebiler ilimlerini ancak hususi ve ilahi vahiy yoluyla haktan aldıkları ve aklın fikir ve nazar yoluyla elde ettiği bilgiyle hakikati olduğu gibi idrakten aciz bulunduğunu bildikleri için onların kalpleri nazari düşüncelerden aridir ve ancak zevk ve ilham yoluyla elde edilen ilmin ardındakinden haber vermek imkansızdır. Şu halde tam ve kamil bir ilim ancak ilahi tecelliydi ve Hakk'ın basar ve basiret gözlerinden perdeyi kaldırdığı şeyde baki kaldı. Bu takdirde kadimle hadis, yoklukla varlık, mümkünle imkansız, vaciple caiz gibi karşılıklı hakikatler asıllarında sabit oldukları hal üzere anlaşılır. İşte Uzeyr aleyhisselamın dileği hususi yoldan yani vahiy yoluyla olduğu için bu isteğinden dolayı ona Allah tarafından itap geldi. Nasıl ki bu hususta bir hadiste de işaret buyuruldu. Üzeyir aleyhisselam eğer bizim bahsettiğimiz keşif yolunu isteseydi, çok defa bu isteğinde ona itap olunmazdı. Onun kalbinin saflığına delil, bazı halde Allah bunu öldükten sonra nasıl diriltir demesidir.
Bize göre Üzeyr Aleyhisselam'ın bu sözündeki sureti, İbrahim Aleyhisselam'ın sözündeki sureti gibidir. Allah Üzeyr'i 100 yıl öldürmekten sonra yeniden diriltti ve ona kemiklere bak ki biz onları nasıl kaldırdık, sonra da etle örtüyoruz. Bakara 259 buyurdu. Bunun üzerine Üzeyr Aleyhisselam cisimlerin nasıl filizlendiğini tahkik gözüyle inceledi. Allah da bu suretle ona keyfiyeti göstermiş oldu. Üzeyr ancak eşyanın yoklukta sabit bulunması halinde keşifle anlaşılabilen kader sırrından sorduğu için kendisine bu sır açıklanmadı. Çünkü bu ilahi bilgiye mahsus olan bir sırdır. Kaderi Allah'tan başkasının bilmesi imkansızdır. Çünkü onlar yani ayan-ı sabite ilk anahtarlardır. Yani gayb aleminin anahtarlarıdır ki Allah'tan başka kimsenin elinde değildir. Fakat zaman olur ki dilediği kulunu bunlardan bazısına vakıf kılar. Bil ki fetih, yani açılma ve belirme olmadıkça ayana gayb anahtarları denilemez. Açılma ve belirme hali ise yoklukta olan eşyanın yaratılışla ilgilenmesidir. Dilersen buna kudretin makdur ile yani eşya ile münasebeti de diyebilirsin. Bunda Allah'tan başkası için zevk yoktur. O halde bu cihetten hiç kimseye tecelli ve keşif erişemez. Çünkü kudret de fiil de ancak Allah'ın elindedir. Çünkü onun hiçbir şeyle bağı olmayan mutlak bir vücudu vardır. Demek ki kader hakkında sorgusundan dolayı Üzeyr Aleyhisselam'a Hak tarafından itap edildiğini anladık. Onun bu imkansız bilgiyi istediğini ve neticede kendisi için makdurla ilgilenen bir kudret aradığını bildik. Halbuki bu ilim ancak kendisinde mutlak varlık bulunan zat için gereklidir. Üzeyr ise hilkatte zevk yönünden varlığı mümkün olmayan bir şey istedi. Çünkü keyfiyetler ancak zevk ile duyulabilir. Ama Allah'ın eğer bu istekten vazgeçmezsen adını peygamberlik defterinden silerim mealindeki itabıyla Üzeyr Aleyhisselam'a vahyettiği bize rivayet olunan haber, ben senden vahiy yolunu keser ve işi sana tecelli yoluyla bildiririm. Tecelli ise ancak zevke bağlı bir idrak neticesi olan istidadının derecesine göre olur. Neticede sen ancak istidadınla idrak ettiğini bilirsin ve dilediğin şeyi bulamayınca sen de dilediğin şeye istidat bulunmadığını ve o şeyin muhakkak ilahi hakikatlerden olduğunu anlarsın.
Nasıl ki Allah'ın her şeye yaratılışının hakkını vermiş olduğunu muhakkak bildin. Eğer Allah sana bu hususi istidadı vermemişse demek ki o senin hakkın değildir. Şayet senin hakkın olsaydı her şeye hakkını verdi diye Taha 50'de haber veren hak elbette onu sana verirdi. Şu halde kendi nefsinde buna benzer suallerden nehyedilmiş ve ayrıca Allah'ın nehyine muhtaç olmamış olursun manasında izah edilir. İşte bu hitap Üzeyr Aleyhisselam'a Allah'tan bir inayetti. Bunu bilen anladı ve bilmeyen anlayamadı. Bilinmelidir ki velilik sıfatı umumi geniş bir mana taşır. Bunun için veliliğin arkası kesilmedi. Bu sıfat hem nebide hem de nebi olmayanlarda umumidir. Fakat bir şeriat kurmakla vazifesi olan peygamberlik sona ermiştir. Bu sıfat Hz. Muhammed Aleyhisselam'da nihayet buldu. Ondan sonra şeriat getiren ve yeni bir şeriatle teklif olunan kimse, yani başka bir nebi, Resul yoktur. Hz. Peygamber'in benden sonra nebi yoktur mealindeki hadisi Allah velilerinin yetişmesi imkanını kaldırdı. Bu haber tam ve kamil bir kulluk zevkinin sona erdiğini bildirdi. Çünkü onun tam bir kulluk mertebesine mahsus olan nebilik ismi artık kulluk sıfatı olarak kullanılamaz. Çünkü kul ismi Allah olan efendisinin adına ortak olmayı dileyemez. Veli ismi de bakirdir. Nebilik ve rasullük işinin sona ermesi sebebiyle kulun kendisine nispet edebileceği haktan başka hiç kimsenin isim ve sıfatı baki kalmaz. Şu kadar var ki Allah kullarına lütfetti de onlara teşri, yani şeriat kurma yetkisi olmayan umumi peygamberliği bıraktı. Allah bizzat Nebi ve Resul isimleriyle kendisini vasıflandırmadı. Ancak Veli adını takındı ve bu isimle vasıflandı. Allah iman eden kulların velisidir. O mübalağa ile hamd edicidir. Mealindeki ayetler buna delildir. Allah kulları için koyduğu hükümlerin sabit olması hususunda gerekli içtihatta teşri, yani usul ve kaideler kurmayı geride bıraktı. Demek içtihat ehli için veraset usulünü kabul buyurdu. Peygamber, alimler nebilerin varisleridir dedi. Müçtehitler için hükümlerden içtihat ile usul ve kaide kurmak miras oldu. Şimdi ise bir nebinin teşri vazifesi dışında bir mesele hakkında konuştuğunu işitirsen, onun aynı zamanda arif bir veli olması cihetiyle konuşmuş olduğunu anlarsın.
Şu halde o nebinin hem alim bir peygamber hem de veli olması bakımından makam ve mertebesi sadece Resul veya şeriat sahibi olması bakımından işgal ettiği makamından daha ileri ve daha yücedir. Bu takdirde Allah erlerinden birinin velilik nebilikten yüksektir dediğini veyahut ondan böyle bir rivayetin nakledildiğini duyarsan bil ki o ancak bizim söylediğimiz bu hakikati kastetmiştir. Hatta onlardan birinin veli nebi ile Resul'den üstündür dediğini de işitsen o bu sözüyle tek bir şahsı murad etmiştir. Çünkü o şahsın nebi ve Resul olması dolayısıyla işgal ettiği makamdan veli olması yönünden işgal ettiği mertebe daha tam ve kamildir. Yoksa Nebiye bağlı olan veli hiçbir zaman Nebi'den yüksek değildir. Zira tabi olan kimse tabi bulunduğu şeyde asla metbuğunu geçemez. Eğer tabi metbuğunu geçebilseydi tabi olmazdı. Bunu iyi anla. Şu halde Resulün ve şeriat sahibi Nebi'nin son sığınacağı makam velilik makamıdır. Bilmez misin ki Allah Hz. Muhammed'e yalnız ilminin artmasını dilemeyi emretti. Bundan dolayı ona de ki Ya Rabbi ilmimi artır diye emir buyurdu. Bundan maksat şudur. Şeriat hususi amellerle teklif ve hususi fiillerde nehyeder. Bu işlerin yeri ise dünyadır. Halbuki dünya geçicidir. Velilik böyle değildir. Eğer geçici olsaydı hakikatiyle sona ererdi. Nasıl ki Rasullük hakikati yönünden nihayet buldu. Velilik de böylece hakikati yönünden geçici olsaydı Allah'ın veli ismi baki kalmazdı. Halbuki veli ismi Allah için bakidir. Bu isimse ilahi ahlakla ahlaklanması, ilahi hakikate ermesi ve hak ile olan ilgi ve bağlılığı bakımından onun kullarına mahsustur. Şimdi Allah'ın Üzeyr Aleyhisselam'a eğer kaderin mahiyetine dair sual sormaktan vazgeçmezsen adını peygamberlik defterinden silerim buyurması şu demektir. Emir sana keşif ve tecelli yoluyla gelir. Senden Nebi ve Resul sıfatı kalkar. Şu halde onun velilik sıfatı baki kalır. Ancak şu var ki onda sözün gelişi bu hitabın itap şeklinde ve korkutma yoluyla geldiğine delalet etti. Kendisine bu yoldan hitap edilen kimse mutlaka o hitabın velilik mertebelerinin bazı hususlarının dünya hayatında sona ermesiyle tehdit edilmiş olduğunu anlar. Çünkü nebilik ve rasullük, velilik mertebesinin içine aldığı bazı mertebeler arasında hususi bir rütbedir.
Nebi, kendisinde Resullük ve şeriat kurucu peygamberlik bulunmayan veliden daha yüksek olduğunu bilir. Kendisinde nebilik mertebesinin gerekli kıldığı ikinci hal, mevcut bulunan kimseye göre bu hitabın bir korku ve tehdit hitabı olmayıp bir vaid ve müjde haberi olduğu anlaşılır. Şu hale göre Üzeyir Aleyhisselam'ın bu sorgusu muhakkak ki makbuldür. Çünkü Nebi aynı zamanda has bir velidir. O hal ve makam karinesiyle bilir ki, Nebi için velilik mertebesinde bu hususi münasebet vardı. O, Allah'ın muhakkak kendisi hakkında kötü gördüğü bir şeyin meydana gelmesi imkansız olduğunu bilir ve bunu yapmasının mümkün olamayacağını anlar. İşte bu hallerle ilgili olan kimseler adını peygamberlik defterinden silerim mealindeki ilahi hitabı kendileri için bir vaid ve müjde sayarlar. Bu hitap, baki olan mertebeye delalet eden bir haber olur. O mertebe ahiret hayatında Nebi ve Resuller için kalan öyle bir yerdir ki orada hiçbir şeriat yoktur. Cennet veya cehenneme girdikten sonra halktan hiçbir kimse artık şeraitle teklif edilmez. Biz ancak şeriatı iki menzil olan cennet ve cehenneme girmeye bağlı tuttuk. Halbuki ahirette kendilerine dünyadayken peygamber gönderilmemiş olanlarla küçük çocuklar ve mecnunlar içinde şeriat kurulacaktır. Bunlar adalet icaplarını yerine getirmek ve cezayla sorguya çekilmek, içlerinden cennet ehli olanlar hakkında ameli sevap verilmek üzere bir arada haşrolunurlar. Bunlar mahşer halkından ayrı bir yerde haşrolundukları zaman içlerinde en faziletli olanlardan bir nebi tayin edilir. Kendilerine bir cehennem timsali gösterilir. O gün aralarından seçilen nebi onlara o ateş mucizesiyle gelir ve ümmetine ben size gönderilmiş Allah Resulüyüm der. Halkın bir kısmı onu gerçekler, bir kısmı inkar eder. O nebi ümmetine kendinizi bu ateşe atın. Bana itaat eden kurtulur, cennete girer. Bana isyan ile emrime aykırı hareket eden helak olarak cehennem ehli olur der. İçlerinden peygamber emrini dinleyerek kendisini ateşe atanlar saitler zümresinden olur ve ameli sevap kazanır. Ateşi serin ve esenlikli bulur.
Peygamberine asi olanlarsa azaba müstahak olup cehenneme girer ve uygunsuz amelinden dolayı ateşin içine düşer. Bu hesap Allah'ın kulları hakkındaki adaletini göstermesi içindir. Yine Allah'ın o gündeki ahiret işlerinin en büyüğü açıklanıp halk secdeye davet olunur. Mealindeki ayetiyle işaret buyurduğu secdeye davet keyfiyeti bir nevi teklif ve teşriğidir. O zaman bazı kulların bu secdeye takati olur, bazılarının olmaz. Takati olmayanlar Allah'ın haklarında secdeye davet olunurlar. Fakat buna muktedir olamazlar. Kalem 42 buyurduğu kimselerdir. Nasıl ki dünyada Ebu Cehil ve başkaları gibi bazı kullar Allah'ın emrine uymak kudretini göstermediler, şu halde ahirette ve kıyamet gününde cennete ve cehenneme girmeden önce şeriat hükmünden bu kadarcık baki kalır. İşte bu sebeple biz ahiretteki şeriatı bu kayıtla bağlı saydık. Allah'a hamd ve senalar olsun.